Herkese merhabalar. Marsupilami İnönü maçının ardından Ege ile beraberiz. Maç beş dört bitti. Çok kıran kırana çekişmeli bir maçtı. Ee, öncelikle maç hakkındaki yorumlarını alacağım senden.
Evet, öncelikle iki takımı da tebrik ediyorum. Soğuk bir gün, soğuk bir akşam. İki takım da buraya gelene kadar güzel mücadeleler verdi. İnönü on dokuz yirmi maçtır yenilmemezlik serisiyle geliyordu. Ama biz de o ilk yenilgilerini bugün olacağına emin bir şekilde maça çıktık. Onları da tebrik ediyorum. Takımımı da tebrik ediyorum. Geriye düştük. Tekrardan beraberlik yakalandı ama hiç maç içinden kopmadık. Ee, Adem Arsu diyorum. Bravo. Finalde görüşürüz.
Dur bir dur dur. Ee, önünüzde final adımları olacak. Onun öncesinde ligde ligi birinci bitirmiş bir takım İnönü. E, dokuzuncu bitirmiştiniz ligi. Hatta e, sezon önce playoff'lara başlamadan önce Necmi e, kaptanınız playoff'a kalamayacağınızı düşünüyordu. Yanlış bildiğinden dolayı, dikkatsiz bir olduğundan dolayı. Geldiniz, maçı kazandınız son hafta ve öyle playoff'lara kaldınız. E, şimdi bir, e, ligi birinci bitirmiş bir takımı elediniz. Önünüzde final adım var. O adım hakkında ne düşünüyorsun?
Yani ben şöyle düşünüyorum. Bu maçı yenersek finalde yüzde elli beş olarak kendimizi görüyordum. Tabii ki oynanmamış maç ama finalden ümitliyim. İnşallah playoff'ta sekizinci dokuzuncu bitirmemiz önemli değil. Finalde görüşmek üzere diyorum.
Babalar sözünü tutar.
İyi akşamlar.